Merhaba arkadaşlar, bu videomda sizlere geyşalardan bahsedeceğim. Evet, televizyonda gördüğünüz, hatta Hollywood filmlerine konu olan geyşalar kimdir, ne iş yaparlar, geçmişteki e, tarihteki izleri nelerdi, geyşalar hakkında sizlere bilgiler vereceğim. Geisha, Japonya'da on yedinci yüzyıldan bu yana eğlence hayatında erkek müşterilere şarkı, dans, sohbet ve oyunlar ile eşlik eden kadınlara verilen addır. Geisha dünyası Japonca'da Hanamachi veya Karyukaiki çiçek söğüt dünyası olarak adlandırılır. Tokyo başta olmak üzere Kanto bölgesinde Geisha ismi, Osaka ve Kyoto başta olmak üzere Kansai bölgesi ve o kültürün etkisi altında kalmış bölgelerde, örneğin Yamagata ve Ishikawa gibi e, Keiko ismi kullanılmaktadır. Meiji döneminden sonra Geigi ismi de resmi alanlarda kullanılmaya başlanmıştı. Acemilere Kanto'da Hanko'yu, Kansai'de Mako'ya denir. bin dokuz yüz yirmilerin başında seksen bini e, bulan geisha sayısı bin dokuz yüz seksenlerin sonunda gelindiğinde ise on bine düşmüştür. Bunun en önemli nedeni batı tarzı barların ve burada çalışan kadınların daha popüler olmasıdır. Tarihe bakacak olursak, yani tarihsel gelişimlere bakacak olursak geishaların, Geisha kurumu Edo döneminin yani bin altı yüz ile bin sekiz yüz altmış sekiz dönemleri arasında ortalarında ortaya çıktı. İlk geishalar Hokan ya da Taikomochi denen dansçı ve şarkıcı erkeklerden oluşuyordu. Daha sonra bu gruplara kadınlar da katılmaya başladı ve giderek sadece kadınların yaptığı bir meslek haline geldi. Evet, yanlış duymadınız. Eskiden sadece Hokan ya da Taikomochi denen dansçı ve şarkıcı erkeklerden oluşuyordu. Daha sonra bu gruplara kadınlar da katılmaya başladı ve giderek sadece kadınların yaptığı bir meslek haline geldi. bin yedi yüzlerde geishalık vesikalı hayat kadınlığıyla aynı görülüyordu. Ancak Edo döneminin sonlarına doğru geishalar resmi toplantılar dahil olmak üzere birçok sosyal, politik etkinlik ve toplantıya çağrılmaya başlandı ve zamanla bugünkü eğlendirici, sanatçı ya da hoş vakit geçirtici sıfatlarını aldı. Günümüzde geisha eğlenceleri Japonya'daki en pahalı eğlencelerden biridir. Geishalığa bakacak olursak, Japonya eğlence dünyasında çalışan diğer kadınlardan farklı olarak geishalar mesleklerini ömür boyu sürdürebilir. İyi bir geisha olmak için güzellik ve gençlikten çok güzel sanatlara ve müziğe olan yetenek, tatlı dil ve müşteriyi iyi ağırlama gibi özellikler önemlidir. Bu yüzden ileri yaşlarda da geishalığı sürdürmek mümkündür. Mesleği bırakan kadınlar, e, geishalar genellikle bar ya da restoran işletmek gibi eski işleriyle bağlantılı işler yaparlar. Müşterileriyle evlenip işi bırakan geishalara da rastlanır.
Geleneksel geyşalık mesleğinde her geyşanın duygusal, cinsel ve ekonomik olarak ilişkide olduğu bir dannası yani koruyucusu vardır. Ancak günümüzde koruyucuya sahip olmak ya da olmamak geyşanın kararına kalmıştır. İkinci Dünya Savaşı'na kadar olan dönemde geyşa olarak yetiştirilmiş bir kızın geyşalık seviyesine gelebilmesi için muziga töreni yapılırdı. Müzika töreninde geyşa tam bir eğitim aldıktan sonra hatırlı bir müşteriye çok büyük paralar karşılığında bekaretini verir. Çoğunlukla aldığı paranın büyük kısmını kendini yetiştiren e, geyşa evine eğitim masrafları olarak öderdi. Bugünkü geyşa evlerindeki kurallar çok sıkı değildir. Sadece müşterilerden alınan bahşiş ve hediyelerle bile geçinmek mümkün hale gelmiştir. Bu yüzden bütünüyle geyşa evine bağlı olarak çalışanların sayısı azalmaktadır. Eğitime bakacak olursak, nerede olursa olsun bir geyşa en az birkaç sanat dalında eğitim görmek zorundadır. Bu eğitim genel olarak birkaç tür e, geleneksel dans, şamisen çalma ve birkaç makamda şarkı söylemeyi kapsar. Geyşa alacak kızlar, geyşa olacak kızlar küçük yaşta yetişmesi için geyşa evlerine verilir. Shikomi denen bu kızlar tüm ev işleriyle ilgilenir. Kızlar disiplin edilmesi için çok ağır şartlar altında çalıştırırlar. on üç yaşından on sekiz yaşına kadar olan dönemde kızlar acemi geyşa olarak çalışırlar. Bu yaşlardaki acemi geyşalara Tokyo ve çevresindeki Hanko yani yarı mücevher, Osaka ve Kyoto çevresinde Mayuko yani çocuk dansöz denir. Acemi geyşalık döneminde giyilen özel bir kimono ve özel bir saç şekli vardır. Biliyorsunuz Japonların kendilerine ait giydikleri kimono elbiseleri vardır. Bu kimono elbiselerini sevgili izleyiciler daha önce değinmiştim. Günümüzde ise geyşalık, geleneksel geyşalık günümüzde Tokyo'da tamamen ortadan kalkmış olup Kyoto'da ise giderek azalmaktadır. Japonya'da kanun gereği herkesin ilk ve orta öğretim görmesi zorunludur. Yani bugün geyşa eğitimi en erken on beş yaşında başlayabilmektedir ki bu yaş eskiden bir geyşanın makuyaluktan geyşalığa geçtiği dönemdi. Bu yüzden geyşa evlerindeki kurallar ve uygulamalar eski oranla değişikliğe uğramış, modern, sosyal, ahlaki kurallar ve kanunlara uygun hale gelmiştir. Organizasyonuna bakacak olursak, geyşalar bölgesel gruplara ayrılır. Bu bölgelere Hanamachi yani Çiçek Mahallesi denir. Her grubun kenban denen kayıt bürosu bulunur. Bir geyşanın çalışabilmesi için bu kenbanlardan birine kayıt yaptırması ve çalışma izni alması gerekir. Her geyşa grubunun kendi bölgesinde müşterilerine götürdüğü lokantalar bulunur. Bu lokantalardaki buluşma için gerekli düzenlemeler müşteriye aittir. Ancak müşteri Geyşa Birliği'nin koymuş olduğu kurallara uymak zorundadır. Geyşa ile birlikte olduğu süredeki yemek, yol, barınma gibi tüm masraflardan müşteri sorumludur. Bunun dışında geyşa ile geçirdiği zaman ayrıca için para öder. Geyşa ile ilgili çok sayıda roman yazılmıştır. Bunlardan bir tanesi Arthur Golden, yani Amerikalı yazar Arthur Golden'ın The Geisha, yani Geishalar kitabıdır. iki bin yılında yayınlanmıştır. Minako Iwasaki'nin Randy Brown'un yardımıyla hayatını kaleme alması kitabıdır. iki bin iki yılında yazılmıştır. Bir Geyşa'nın Anıları isimli film vardır. Memories of Geisha. iki bin beş yılında yayınlanmıştır. Mayuko Han da aynı şekilde geishalarla ilgili bilgiler verir. Evet sevgili arkadaşlarım, sevgili izleyenlerim, bu videomda sizlere e, geishalar hakkında bilgiler verdim. YouTube kanalıma abone olmayı unutmayınız. Yeni videolarımdan haberdar olmak için. Başka bir videoda görüşmek üzere diyorum. Hoşça kalınız.